Evet arkadaşlar, şimdi Elazığ ilinin Harputlu ilçesinde Arap Baba Türbesi'ndeyiz. Dünyanın değişik yerlerinde Arap Baba Türbesi'ni ziyarete geliyor insanlar. Hayatı hakkında kesin bir bilgi yoktur. Ancak efsanevi bilgilere dayalı söylentileri mevcut. Bu bilgiler ışığında onun bin iki yüzlü yıllarda yaşadığı tahmin edilmekte. Ancak arkada gördüğünüz mevcut türbe binasının yapılış tarihindeki kitabaya göre, göre bin iki yüz yetmiş altı yılını gösteriyor. Burası Selçuklu döneminde yapılan bir mahalle mescidi. Arap Baba'nın naaşı bu mescidin ölü konulan yerinde bulunduğundan buraya halk Arap Baba Türbesi adını vermiştir. Yine kitabeye göre bu mescidi yapan zatın ismi de Yusuf bin Arabi Şah'tır. Halk arasında Arap Baba hakkında anlatılan en yaygın efsanelerden biri şöyle: Harput'ta meydana gelen bir kuraklık sonucu halk yağmur duasına çıkar. Ama yağmur bir türlü yağmaz. Selvi isimli bir kadının gördüğü rüya üzerine bir ölü başının suya atılması gerektiği ifade edilir. O sırada mescidin ölü hanesinde bulunan garip bir ölünün başı kesilerek suya atılır. Günlerce yağmur sonucu bu sefer de halk yağmurun dinmesi için duaya çıkar. Yağmur bir türlü dinmez. Yine aynı kadın kesilen başın getirilerek yerine konulmasını önerir. Ölünün başı bulunarak tekrar ölühanede bulunan cesedin yanına konur ve yağmur durur. Cesedin uzun bir süre çürümemesi üzerine bu zatın Allah'ın sevgili bir kulu olduğu düşünülerek bu çürümeyen ceset günümüze kadar aynı yerde sandukça içinde saklanıyor. Evet, Arap Baba'nın cesedi bugün bile çürümeden aynı yerde saklanmaktadır. Daha önce bu ziyarete gelen insanlar bu şeyi görüyorlardı. Şimdi birlikte Arap Baba'nın türbesinin bulunduğu mekana. Arap Baba'nın türbesinin üst bölümü mescit, alt tarafı türbe. Şimdi önce sizlerle birlikte bir mescidi gezelim. Küçük, şirin bir mescit. Türbenin hemen üzerinde.
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناهم لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم لهم وهم
Sıdık Hanım. Sıdık Hanım, e, sen beni son kapanışla bitireceğim. Sana vereceğim. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi Arap Baba'nın türbesini ziyaret ettik. Ben her zaman dediğim gibi bu türbelerden amaç insanın ölümü hatırlaması için. Ölüp gitmiş. Ölen giden insanın e, yaşayan insanlara faydası şudur. Ey insan düşün, ala külli hal bir gün sen de öleceksin. O zaman ölmeden önce ahirete güzel bir yatırım yap. Türbe ziyaretlerinin amacı budur.